Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle World Soccer Champions'ta biliyorsunuz yeni bir güncelleme ile, yani 9.8 güncellemesiyle Retro Ligi modu geldi. Ve çok fazla kişi Retro Ligi'nde yeni genç oyuncular, potansiyelli oyuncular keşfetmek istiyordu. Ki bunu size ilk videomda demiştim, biraz araştıracağım, bulacağım. 2 gün önce falan çekmiştim o videoyu da. Şimdi elimde güzelce listelerimi hazırladım. Sırasıyla sizlerle beraber bakacağız. Orada biliyorsunuz kanalımızı yeni açtık. Kanalıma abone olup ve videoma da beğeni atarsanız bana çok fazla destek vermiş olursunuz ve beni de mutlu etmiş olursunuz ayrıca. İlk oyuncumuz bu arada biliyorsunuz ki zaten şaşırmayacağınız üzere Ronaldo. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. 13 yaşındaki <laughs> 13 yaşında diyor yani. Biz bunu alabiliyor muyuz acaba? 30K'ya alır mıyız? Kabul etti diyor. Gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo. Buradan antrenman sahasına baktığımız zaman da abi potansiyelle bakın. 91-99 potansiyeli var. Bu arada Bursa Ligi kariyerimize de almış olduk <laughs> Cristiano Ronaldo'yu. Adam 13 yaşında, 13. Neler yapacağını, neler yapmayacağını siz düşünün dostlar. 91-99 potansiyel gerçekten. Yani Zerato falan yalan yani bunun yanında dostlar. Neyse almış olduk. <laughs> Kadromuza da iyi oldu bu arada. Yani ikinci sırada ise Iniesta var abi. Iniesta gerçekten çok ucuz. Yanlış mı yazdık? Iniesta yazalım şöyle. Abi Andres Iniesta yazdığımızda 14 yaşında bir oyuncu çıkıyor yine. 14 yaşında yani bu da büyük ihtimalle Cristiano Ronaldo gibi 99 potansiyellidir. Bunu da yani nereden baksanız 5K falan alabilirsiniz dostlar. Çok ucuz alırsınız yani. Gerçekten inanılmaz ucuz alırsınız. Bu da kesinlikle fazlasıyla potansiyelli. Bunun yanında Xavi var. Xavi'yi de gösterelim hemen. Xavi yazalım şöyle. Gördüğünüz gibi dostlar burada Xavi var. Bunun da ortalama fiyatta 1 milyona falan olması lazım. Ortalama aşağı yukarı. Geni yani geni de vardır, bir 70 vardır hocam bunun. 1 milyonda fiyatı biçilmiş buna. Şimdiki oyuncumuz ise Andrea Pirlo. Andrea Pirlo şu an gördüğünüz gibi 1.8 değeri var. 76 19 yaşında gerçekten inanılmaz bir şey yani. Tabii o zamana göre 1.8 biraz pahalı para ama 19 yaşındaki biri için 76 gen derece harika bir şey yani dostlar. Siz düşünün devamını. Burada Stankovic yazmışız. Okuyamadım bu arada, kusura bakmayın. Stankovic yazdığımızda gördüğünüz gibi 27 yaşında Jovan Stankovic çıkıyor. Bu biraz tabii şey olduğu için, geni yüksek olduğu için, yaşı da yüksek olduğu için fiyatı da ona göre yüksek abi. Belki de 4.3 bu arada Stankovic'in fiyatı da gerçekten biraz <laughs> pahalı. Sırada Eto var dostlar. Eto, Samuel Eto'o gördüğünüz gibi 17 yaşında 820K. Yani 17 yaşında 70 değere sahip zaten. Potansiyelini siz düşünün dostlar. Yine ben aynı şekilde diyorum ki potansiyelini siz gerçekten düşünün yani. <laughs> Abi yani acayip potansiyelliler var. Anlatamam yani. John Terry var abi. John Terry'yi de tanıyan tanır zaten. İyi bir yanlış yazdık. Şöyle Terry'yi yazalım. Gördüğünüz gibi 18 yaşında Chelsea'nin oyuncusu John Terry, sol bekli, defanstı. Bunun <laughs> bir sakatlama mevzusu falan vardı, belki hatırlayan hatırlar. 18 yaşında 70 iken bu da ortalama kaç yazmışız? 200 bin civarında alabilir misiniz bu oyuncuyu, sol beki? Sırada Philipp Lahm var. Orada pardon, bildirim geldi orada. Adamın büyüklüğünü söylemeye gerek var ama Philipp Lahm'ın burada 15 yaşında Hoffenheim'da. Yani bu da ben bu arada ilk defa şahit oluyorum. Cristiano Ronaldo 13 yaşında ve şu an takımıma kattım. Bu da devam ettirdiğim bir rebuild'ti bu arada. Bursaspor rebuild'i. O da yarın öbür gün inşallah 3. videosu, sezonu bitirdiğimiz videomuz gelecek inşallah. Burada da Philipp Lahm gerçekten 10 ile 50K arası değişiyormuş. Yani 10K'yı alırsınız diye tahmin ediyorum 15 yaşında. Bu 20 yaşına geldiğinde emin olun 80-90'ı çok rahat görür. Ki Cristiano Ronaldo da aynı şekilde. 13 yaşında abi adam. 20 yaşına geldiğinde 99'u bulmuş olur belki de. Burada kim var? Salomon var. Salomon var. Yo, Solomon mu acaba? Ha, aynen. Salomon'muş. Salomon Olembe Eto'o'nun da arkadaşı oluyor bu arada. Takım arkadaşı oluyor. Salomon Olembe gerçekten 18 yaşında ve inanılmaz bir potansiyele sahip abi. Bu da ortalama 70 gen arası bir şey ve 600 bin 650 bine falan rahat bir şekilde çözersiniz bu oyuncuyu da kadronuza kattınız mı? Ya ileriyi düşünmeyin yani abi. İleride net şampiyonum dersiniz. Bu arada Shinji Ono varmış. Shinji Ono'yu da bakalım. Shinji Ono. 19 yaşında Japon Urawa Reds'te şu an. Bunun da gerçekten fazlasıyla potansiyelli olduğunu sizlere canı gönülden söyleyebilirim dostlar. Sırada John Arne Riise varmış. John Arne Riise yazalım şöyle. O da çıktı Monaco'da 180 bin gördüğünüz gibi dostlar. 18 yaşında hem sol bek hem de sol kanat oynayabiliyor. 180K değeri var. Gerçekten var ya, inanılmaz ya. Vallahi bu video için de biraz emek verdim dostlar. Araştırdım. YouTube'dan yorumlardan baktım. YouTube'daki videolara baktım. Yardımcı oldum. Transfer markete girdim falan. Baya baya uğraştım yani dostlar. John Arne Riise de gerçekten bayağı bir potansiyelli bulduğum kişilerdendir. Bu arada geldik Zurna'nın şey dediği yere, belki de en çok potansiyelli olan oyuncuya, Wayne Rooney. Yanlış mı yazdık? Aynen 2 O olması lazımdı. Biz 2 N yaptık. Wayne Rooney abi 13 yaşında. Gerisini siz düşünün yani abi, 13 yaşında bu adam. Yani kaça alırsınız? 10K'ya 20K'ya alırsınız. Ne 10K 20K'sı? 5K'ya alırsınız ya. Wayne Rooney gerçekten yani 13 yaşında olduğu için, Ronaldo da 13 yaşındaydı herhalde. Bunlar 20 yaşına falan geldiğinde zaten rahat bir şekilde 90'a bulur hocam. Tahminimce öyle bir şey olur. Sırada kim var? Berbatov var. Eski yıldızlardan Berbatov yazalım. Şöyle yazamadık. Berbatov yazdığımızda CSKA Sofya'da Dimitra Berbatov var, 18 yaşında. Bu da aynı şekilde çok fazla potansiyelli. Bunun genelini tam hatırlamıyorum. Fiyatını da hatırlayamıyorum dostlar. O yüzden bir şey diyemiyorum. Kusuruma bakmayın. Diğer oyuncumuza geçelim. John Utaka varmış. John Utaka yazalım şöyle. John Utaka'ya baktığımızda 17 yaşında sol kanat çıktı. Makolo'nun oyuncusu. O ne inanın gerçekten bilmiyorum. John Utaka da gördüğünüz gibi aynı şekilde fenasal bir şeye sahip yani 17 yaşında güzel bir potansiyele sahip dostlar. O kadar baktık. Şimdi de diyeceksiniz ki hiç Türk oyuncu yok mu? Evet, Türk oyuncu var dostlar. Yıldıray Baştürk var. Bir gidemedik şu yere. He. Yıldıray Baştürk'ü bilenler bilir. Ballon d'Or sıralamasına giren ilk ve tek Türk olarak biliyorum ama inşallah yanlış bilmiyorumdur. Yıldıray yazalım, çıkar zaten herhalde. Aynen, Feyenoord'da 20 yaşında. Bunda da çok güzel bir şey var. Potansiyel ve ayrıca iki mevkide oynaması da gerçekten iyi özelliklerinden, yani hem MO'da oynuyor hem de S2, yani sağ kanatta oynuyor. Gerçekten iyi bir şey. Bir tane daha Türk'ümüz olması lazım. Ertuğrul, şöyle Ertuğrul yazdığımızda Ertuğrul Aslan çıkıyor abi. Ertuğrul Sağlam falan var. Onları boş verin. Pardon. Ertuğrul Arslan. Bu da potansiyelli Türk oyuncularımızdan dostlar. Hem MDO oynuyor hem MO oynuyor. İki pozisyonda oynayabiliyor yine Ertuğrul Aslan. Bu da çok fazla bir parası da yok ve gerçekten fazla da potansiyelli bir Ertuğrul Arslan. Bak Ertuğrul Sağlam'a gidiyor ağzım. Ama Ertuğrul Arslan abi. Kayserispor'da oynayan Ertuğrul Arslan'dan bahsediyorum. Evet dostlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim sizlere. Gördüğünüz gibi Ronaldo'muz da burada 13 yaşında, sol kanat ve forvet oynayabiliyor. Şöyle yedekleri alalım. <laughs> Videomuz buraya kadar dostlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.